Evet, şekli dizen zile basıyor. Sorumu soracağım. Ardından doğru cevap veren grubuna artı kazandırıyor. Yanlış bilirse cevap hakkı karşı tarafa doğuyor. O bilirse kendi grubuna artı kazandırıyor. O zaman büyük bir alkışla oyunumuz başlasın. Gel bakalım. Başladı.
Hayır.
Bakalım mavi, kırmızı, siyah, mavi. Doğru. Hacda giyilen dikişsiz elbiseye ne isim verilir?
Ben nereden? Bir dakika. Başa söyle.
Hacda giyilen dikişsiz elbiseye ne isim verilir?
İnşallah. İhram.
İhram denir. Atalım artımızı. Süremiz. Evet, Zeynep yaptı. Siyah, üzerinde mavi, altta kırmızı, sarılar üstte, doğru yapmış. Sorumuz gelsin o zaman. İhram yasaklarından iki tanesini söyle.
Tıraş olma.
Evet.
Tırnak.
Tırnak kesmek. Güzel. Atalım artımızı.
Böyle ben güvendim.
Evet. Arılar bir, karıncalar bir. Elde bir titreme var mı? Evet, Medine önde. Medine yaptı. Sorumu soruyorum. Kabe'nin etrafında bir defa dönmeye ne denir? Şavf denir.
Çok kolay.
Evet. Karıncalara bir art daha. Şekli benzetmeye çalışalım. Halit önde.
Evet, Halit önde, çok az da olsa önde. Zile basalım, zile basalım. Zile basacaksın. Evet, bakalım doğru yapmış mı? Evet, doğru yapmış. Sorumuz geliyor. Safa ile Merve Tepesi arasında yapılan ibadete ne denir?
Burada biber sanatı.
Evet, düşünsün. Ne aklında? Evet, say denir. Evet, aralara bir artı gelsin. 2'ye 2 devam ediyor. Evet, Zehra sanki bir adım önde. Ama Zehra sonradan koydun onu. 3 tane mi şey var? Sen 3 tane koymuşsun. Bir yanlışlık var orada. Eda'ya bakalım. Kırmızı, yeşil, sarılar ortada, siyah yanda, mavi önde. Evet, Eda'ya sorumuzu soruyoruz. Vakfenin kelime anlamı nedir? Durmak. Güzel. Evet. Karıncalar 3. Yok, karıncalar 2, arılar 3. Evet, Şengül yaptı. Kırmızılar yanda, ortada sarı, en önde yeşil. Sorumuz geliyor. Bir çocuğum oldu ve çocuğum olduğu için kurban kestim. Ne? Akika kurban. Güzel. Atalım artımızı. 3'e 3 devam ediyor. Gel Yusuf gel. Diğeri gel. Kevser gelsin. Evet, Yusuf önde. Çift çubuklu önde. Yusuf önde. Evet, zile basalım. Güzel. Beytullah ne demektir?
Allah'ın evi.
Allah'ın evi. Güzel. Atalım artımızı. Evet, karıncalar öne geçti. Gelsin diğerleri gelsin. Hadi aslanlar benim, Başladı. Ayaz önde. Heyecan yaptırmayın. Ayazıma dokunmayın. Evet. Yapmış yapmış. Ayaz yaptı. Sorumuz geliyor. Kümes hayvanları, tavuk, horoz, bunlar kurban edilir mi? Edilmez değil mi? Atalım artımızı. Atalım artımızı. Arılar 4, karıncalar 4. Gelsin diğerleri. Evet, hazır mısınız? Başladı. Zeynep önde, Zeynep bitirdi. Kurban ibadeti nerede yapılır? Müzdelife'de. Müzdelife miydi? Kurban ibadeti ama hakkında olduğu. Nerede yapılıyor kurban? Mina'da yapılıyor. Atalım artımızı. Evet. 5-4. Gelsin hemen diğerleri. Başlayalım. Evet. Çok yakınlar. Kim bastı? Kim alttaydı? Kimin eli alttaydı? O zaman Rabia. Rabia'ya sorumuz gelsin. Hac ve umre arasındaki farklardan bir tanesini söyle. Evet, kurban kesmek yok. Atalım artımızı. Arılar 6, karıncalar 4. Fark 2'ye çıktı. Gelsin diğerleri. Zile basmayı unutmayın. Başladı.
Halit önde. Halit bastırdı gidiyor. Allah Allah. Ne oldu? Basmadı. Eda bastı.
Eda bastı.
Evet.
Elime vurdu.
Sen öyle bekledin. Parmağını beklettin. Hakkını kaybettin. Ben anlamam. Evet, Eda'ya sorumuz geliyor.
Ama hocam durun. Siyah koymamış. Siyah koymamış. Siyah.
Bakalım yok mu siyah?
Var altta.
Altta siyah var. E koymuş işte.
Hayır hocam bakın iki siyah.
Aa, yok.
Hayır bakın Eda'da gözükmüyor.
Sen tamam, onda iki siyah yok, sende var. Yapacak bir şey yok.
Ama hocam
Evet, sorumuz geliyor Yusuf.
İrem.
Büyükbaş hayvanlarda en fazla kaç ortak girilir? 7 ortak.
Yes.
Atalım artımızı. Hazır ol. Zile basmıyoruz. Başladı. İrem önde. İrem bitiriyor. Zile basıyoruz.
Hayır hocam.
Evet, mavi de varmış. Kaçırdın. Sarıları koymuş. Siyah altta, mavi üstte.
Doğru.
Sorumuz gelsin. Adak kurbanına bir örnek ver bana. Bir hikaye üzerinden.
Hocam mesela hocam bir tane kurban kesip kurbanda 100.000 şey
Tamam, bunu bir olay üzerinden anlat. Şöyle şöyle olursa bu adak kurban olur. Evet, şimdi düşünecek, bulacak onu.
Hocam birisi
Hayır, evet, sen ne diyorsun?
hocam benim oğlum hacca giderse ben buna onun adına gelmesi için kurban keseceğim. Bunu ben yemeyeceğim.
Yani bir şart, bir istek mi koşuyor?
Evet.
O da gerçekleşirse kurban kesiyor, değil mi? Atalım artı. Karıncalar 5, arılar 7.
Hocam
Oo. Evet, gelsin diğerleri. Başlayalım. Evet, yeşil, sarı, mavi, kırmızı.
Hayır, ayrı olacaktı, ayrı olacaktı, ayrı olacaktı, ayrı olacaktı. Ayrı olacaktı.
Nasıl ayrı olacak?
Aralarında boşluk var.
Sıkıntı yok. Neyse gelsin Kevser'e sorumuz, bilemezse şekli soracağız. Dar kurbanı ne demektir? Dar kurbanı.
Neyse.
Evet Eda. Eda. Evet, cevap hakkı karşıya doğdu.
İkisinden.
Güzel. Atalım artımızı. Başladı. Medine kalem masaya atalım. Bundan sonra şekilleri biraz daha düzenli yapalım. Benzesin. Evet, kırmızı ortada, yeşil, mavi, yeşil. Doğrudur. Yusuf'a sorumuz gelsin. Vakfe yaptığımız yerlerden bir tanesinin adını söyle. Ne?
Çekmemek istiyorum.
Hayır. Evet.
Hatırlıyorum hocam aklımda. Vakfe yaptığımız yerlerden biri.
Evet.
Adı neydi? Mira.
Hayır. Neydi?
Tay. Aras.
Evet.
Mekke'nin etrafı.
Arafat, Müzdelife ama geçti artık.
Arafat. Arafat.
Sizi yerlerinizi alayım. Bakalım şeklimize. Siyah, sarılar kenarda, mavi, kırmızı ortada. Evet, Baran doğru yapmış. Sorumuzu soralım.
Kolay olsun.
Tamam. Sen de söyle bakalım ihram yasaklarından bir tanesini. O elbiseyi giydik ya. Ondan sonra bazı yasaklar başlıyor bize.
Nasıl?
Normalde yasak olmayan davranışlar ihram elbisesini giydikten sonra başlıyor.
Hocam. Küfür etmemek.
Başka?
Saygısızlık etmemek, konuşmamak.
Neyse, küfür etmemek doğru, onu kabul ettim.
Hayır hocam, hayır.
Evet. Evet, artımızı atalım. Bir tanesini demiştim, o da söyledi. Başladı.
Zeynep önde. Eda ne Eda'sı ya? Rabia yakaladı. Rabia öne geçti. Evet, öne geçti ama son anda kaybetti. Bakalım şeklimiz. Evet, doğru. Bir tane kurban çeşidi var ve bu kurbanın etinden kesen kişi ve ailesi yemiyor. Bu hangi kurban? Adak değil mi? Adak kurban. Evet. Artımızı atalım. Adak dedi en başta. Evet, eşitlik bozuldu. Karıncalar bir farkla önde. Karıncalar 8, arılar 7, 10 yapan kazanıyor.
Hayır ya. Benim bunu almam lazım.
Evet, 10 yapan kazanıyor. Başladı.
Hocam 15 yapamıyorum.
Evet, Medine yaptı. Bakalım doğru yapmış mı?
Hayır, hayır, bileşik değil, bileşik değil, şaka etme.
Evet, Medine doğru yapmış. Hazreti İbrahim'in hangi oğlunu kurban edilmesi istenmiştir? Evet, Hazreti İsmail. Artımızı atalım. Evet, 9'a 7. Belki bu final olabilir. Halit kazanırsa yarışma bitiyor. İrem kazanırsa yarışma devam ediyor. Başladı. Evet, Halit önde. Halit bitirdi bakalım. Yeşil, sarı, kırmızı. Evet, sorduğum soruya cevap verirse karıncalar kazanmış oluyor.
Hocam zor kolay bir şey sorun hocam.
Evet, sessiz oluyoruz. Müsahiplik kurbanı ne anlama geliyor?
Hocam bak bir de bir şey bilirsin ama.
Evet, bilirse karıncalar kazanmış oluyor.
İkisi de bilemezse?
Hocam ne bu?
Müsahiplik kurbanı ne demek?
Hocam birini bir kendimize alıyoruz.
Nasıl alıyorsun?
Ya hocam kesiyoruz.
Evet.
Bir parçasını kendimize alıyoruz.
<laughs> Bir bacağını kendin mi alıyorsun?
Bir parçası.
Hocam ben söyleyeyim hocam, lütfen ben söyleyeyim. Hocam ben söyleyeyim arkadaş.
Hayır, hayır. Evet. Yol arkadaş değil mi? Gelsin arılara bir artı. 8'e 9. Yarışma uzadı. Gelsin diğer yarışmacılar. İrem noktayı koydu.
Kevser'in uzatması için bunu yenmesi lazım. Başladı.
Hocam şu öndekini yapacak mıyım?
Bir tane siyah var orada. Evet. Evet, Zehra. Zehra bitirdi. Zehra'ya sorumuz geliyor. Yine bilirse yarışmamız bitiyor. Evet, soru geliyor.
Hadi.
Heyecanlı mısın?
Bilmiyorum.
Hac sırasında sık sık okunan duanın adı ne? Tamam, onun adı vardı.
Terbiye.
İzin vermedi. Söyleyecektim ben. Söyleyecektim ben, o izin vermedi.
Evet.
Terbiye.
Evet, lebbeyk dedi de o duanın adını sordum ben.
Terbiye.
Duanın içeriğini sormadım. O yüzden arılara bir artı geliyor. 9'a 9 oldu. 9'a 9. Başladı. Kolay bir soru soracağım. İlk yapan kazanmış olacak. Evet, Şengül'e bakalım doğru yapmış mı? Siyahlar, maviler. Evet, Şengül doğru yapmış. Senin grubun neydi? Karıncalar. Karıncalara sorumuz geliyor. Kurban etini kestiğimizde eti kaç parça bölünüyor? Kaç? 3 parça bölünüyor. Arılar şampiyon oldu. Hep beraber alkışlayalım. El sallayın. El sallayın.